Selamlar, ben Semih. Bugünün kupa videosunda ne yapıyoruz? Bugün dünyada 46.lıktan başlıyoruz. Ve duruma göre dünyada ilk 10'a, ilk 20'ye girebiliriz. O yüzden bayağı zorlu bir video bizi bekliyor. Bu arada beğeni atarsanız çok sevinirim. Kupa videolarını sevdiğinizi biliyorum. Ve de yorum atarsanız da birkaç arkadaşla yorumlardan vs atacağım, haberiniz olsun. Evet, isterseniz başlayalım. Bu adam risk almayı seviyor herhalde. Başımı belaya sokmayacak kadar agresif bir atak yaptım. Şimdi defansımızı kuracak kadar iksirimiz var. Gadget'ın yarasaları büyük problem bizim için çünkü kulemizde topçu var. Hasar yiyebiliriz, problem değil. Güzel, şimdi defansta kullandığımız kartları atakta kullanabiliriz. Mezarda tutacak doğru dürüst bir kart yok. Golemciler genelde böyledir. Prensin ölmesi lazım. Bizim topçumuz o gece cadısını bir saatte öldürür, o yüzden önce ondan kurtulalım. Sonra bir an önce havan dikmemiz lazım. İksiri goleme yetmeden. Yetti mi golem? Çok iyi. Tamam, bir iki tane hasar çıkartsak bile öne geçmiş olacağız. Evrimin şövalye yürürken ölümsüz olduğu için havadan vuran hiçbir şey onu öldüremiyor. Cehennem ejderi hariç. Yani şu an bayağı iyi. Şimdi yarasa atabilir, o yüzden yavru ejder sallayalım. Aynen. Yarasadan sonra bir sabitler diye düşündüm de bir şey atacağını düşünmüyorum. En doğru hamleyi yaptı. Şimdi bu iksir karından yararlanıp bana büyük bir atak yapacak. Eğer buradan sağa çıkabilirsek bu maçı kopardık arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Defansta da iskelet evrimleri bize bayağı yardım edecek umarım. Hemen daha böyle atağını toparlayamadan beklemediği bir anda iskeletlere basalım. Çok güzel. Golem havana döndü. Zehir olsun, garanti olsun. Hala atak yapabilir ama bu sefer arkadan çıkamaz çünkü vakti kalmadı. Tamam, bunu ne kadar destekleyebilir ki? Arkasına prens gelebilir. Herhalde yıldırımı bekletiyor. Aynen öyle.
Excuse me, don't you know who I am?
Güzel deneme ama eşleşme bendeydi. Hani böyle çok sade bir şekilde oynasanız bile, olağanüstü oynamasanız bile bu eşleşmeyi kazanabiliyorsunuz. Tamam, bu maçı kazandık. İkinci maçımıza geçelim bakalım devam edebilecek miyiz bu galibiyet serisine. Zeki hamle. Güzel. Bu ne hızdır.
Excuse me, don't you know who I am? You asked for it.
Oo, özelliğinin gelişmesini beklemiyordum. Şövalyemiz boşa gitti ama yakın menzilden zorlamış olduk rakibi. Orada gariptir arkadaşlar. Rakip o kadar kart attığında elimde şövalye yoktu ve bu yüzden adam karlı çıktı. Neyse. Bu da oyunun bir parçası, o yüzden şans demek doğru değil aslında ama şövalye olsa çok daha iyi bir kontratak yapabilirdik. Şimdi bu adam yerinde durmaz muhtemelen. Çünkü oynayış tarzını az çok gördük. Köprüden haydutlar, bombacılar, aynen öyle. Birazcık vurabilir köstebek. Ona yapacak bir şeyim yok. Artık meta tamamen köstebekten oluşuyor ya. Köstebek ve köstebek anti olanlar şeklinde. Ama ben kendimi bir sınıfa koyamam herhalde. Ben ortada bir şeyim. Comeback potansiyelimiz çok yüksek çünkü kulesinde topçu var ve ben mezarlık kullanıyorum. Adam bir böyle bana zaaf verse bir bakmış kulesi gitmiş. O yüzden de bence başaracağız bir şeyler ya. Artık elimden şövalyeyi çıkartırken bile çok korkuyorum. Hani bir anda haydutla hayaletle girecek diye. Havanı buradan atmıyorum, evrilme bombacı atar diye buradan atıyorum. Oh iyi var, iskeletleri elinden çıkarttı. İskeletlerle ana kulesini açabiliyor. İskeletleri ana kulesinin dibine atarsa. Güzel. İlk mezarlığımız hayırlı olsun. İlk de tutturursak efsane olur. Sanırım maç gidici çünkü solda haydut kulemizi mahvetmiş. Hani topçu bazen ıskalıyor ya haydutu. O senaryo yaşandı galiba. Şövalyeyi erkenden bıraktım, köstebek tutma taktiği. Güzel yere attı. Havan kulede ama ben sola saldıracağım. Aynı yöne oynamamız lazım. Vur be mezarlık. Çok kartımız birikti, yakalamış olabiliriz. Hadi yakalan artık. Çok güzel vuruyoruz. Bravo, başa baş şu an maç. Önce ben saldırdım. Zehri bitiriyor.
Hadi. İşte bu. İşte bu. Güzel comeback. Bu adam daha önce de videoda karşımıza gelmişti. Umarım bir daha yenebiliriz. Bu arada video arasında şundan bahsetmek istiyorum. Vatan Game 50 kişiye 250 TL değerinde elmas dağıtıyor. Eğer katılmak isterseniz açıklamadaki linke tıklayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Bu adam binici oynuyor. Yani elimizi havanı saklayacağız binici için. Yavru ejder attım çünkü fişekçi atabilir. Öyle güzel bir konuma attı ki böyle. Fişekçi kendi korudu yani. Binici için hazırım ben. Çok güzel. Biraz agresif bir depremdi. Bence gerek yoktu. Şimdi o fişekçiyle ana kulemizi açabilirsek iyi olur. Ah be, böyle yarım saniye falan geç kaldık ama sonraki fırsatta açarız ana kulemizi. Sonuçta bu eşleşmede fişekçiden bol ne var? Hep atacak. Şimdi bir mezarlıkla böyle saldırmak istiyorum ama evrimi iskeleti çok rahat döndürür. O yüzden biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Fişekçi gelebilir ama atmamayı tercih etti. Tamam. Herhalde evrim iskeleti şu an döndüremez. Bir kart daha atması lazım diye saydım. Aynen. Şu an geldi evrim iskeletler eline ama atmaz. Birinci bekliyorum. Birinci atması hiçbir işe yaramaz ama atması lazım herhalde. Yo. Defansif oynuyor binici ya. Normalde sürekli birinci atarlar. Bu adamı hiç görmüyorum. Tamam, neyi bekliyor acaba? Adamla böyle adını koyamadığım değişik bir şey var. Oynayış tarzında. Havanı çıkartmamak için evrim iskeletleri kullandım. Şimdi havanı kullansaydım belki bizi döngü dışı bırakabilirdi.
Kneel, numbskull.
Güzel. Bina diktiğine göre şöyle arkadan güzelce bir atak toparlayalım. Evrim iskeletler elinde unutmayın. Binici bir bilemedin iki tane vuracak. Güzel güzel. Yalnız bizim mezarlığımız hiç vurmuyor. Adam depremi öyle bir kullanıyor ki tamamen savunabiliyor mezarlığı. Neyse biz de yeni bir atak kuralım.
Doing it for the fam.
Ana kule aktivasyonu gelir bu arada. Çok iyi. Bu adam mezarlık savunmayı kesinlikle biliyor bu arada. Onu söyleyeyim.
Sağlam oynadı. Her zaman yapabileceği en iyi hamleyi yaptı. Agresifliğini ayarlarken de evrim iskeletleri defansa güveniyordu.
Doing it for the
Hala yenebiliriz ama merak etmeyin. Özellik bastırmış çünkü güçlü madencisi yok elinde. Ana kule aktivasyonu oldu. Ah, bizim için daha da zorlaştı maç. Hala çevirebiliriz.
Excuse me, don't you know who I am?
Elinde güçlü madenci yok, özellik basacağım yetişirse. Bir atak daha. Kartlarımla girmeye çalışıyorum bu sefer. Çok güzel, azalıyor canı yavaş yavaş. Anti deprem taktiği yapacağım birinci ittirerek. Çok iyi. Hadi vurmanız lazım mezarlık. Son 10 saniye. Ah be, o kadar tersliğe rağmen maçı çeviriyorduk. Adam da efendi efendi bravo iyi oyuncu diyor. Helal olsun, iyi oynadı, cidden iyi oynadı. Efendi gibi de iyi oyuncu dedi. Vay, kim geldi? Remeli geldi. Bu adam Remeli destesinin yapımcısı. Zaten o yüzden Remeli diyoruz destenin ismine. Hadi bakalım. Destenin uzmanıdır. Defalarca dünya birincisi bitirdi destesiyle. Aynı şeyi düşünmüşüz adamla. Büyülü okçu çok tehlikeli. Büyülü okçu atabilir. Hazırım havanla. Evet. Güzel tahmin. Havan vur bir tane. Bravo be. Güzel başladık. Ama o bir tane duvar yıkıcı vursun. Şimdi hızlı bir atağa çıkmaya çalışacağım. Kulesinde topçu var diye sırf. Tabii ki de mezarlığın tanklaması lazım yavru ejderi. Tamam, abartmıyoruz agresifliği.
En azından birazcık vakit geçirmiş olduk. Ne kadar vakit geçerse o kadar iyi olur benim için. Çünkü ilk kat iksirle daha iyi olacağım. Defansta da özellikle havan kullandım çünkü arkasına duvar yıkıcı atabilirdi Valkyrie'nin. Bu arada şunu söyleyeyim. Binamı kullandım ya. Birazdan madenci duvar yıkıcı geliyor. Ne yapıyoruz o yüzden? Madenciyi boş veriyoruz. Arkasına odaklanıyoruz. İşte bu. Hatta çift taraflı saldıralım. Evrim iskeletler çok güzel oluyor böyle bölünce de tam yapamadık. Oo, ana kulesini açamadı. Remeli'nden beklemeyeceğim hareketler bunlar. Vay be. Orada 7 iksiri havaya atmış oldu. Böylece havanla vurduk. Özellik basacağım çünkü sağ tarafta da lazım, sola da lazım. Güzel. Şaka gibi ya. Remeli 3 çapraz kasırgasını bilmiyor. Oh, çok iyi. İki defa ana kule açma tehlikesiyle karşılaştık. İkisi de başarısızdı. Büyülü okçu gelebilir köprüden. Ah, Valkür bana yardım etti. Bütün şans bizimle bu maç. Yani şans değil. Yeni bir büyülü okçu gelebilir, o yüzden korumaya çalışalım havanı.
Real numbskulls.
Ataklara devam. Çok pis baskı altına aldık. Güzel güzel vurduk, güzel. Hem de iki tarafa da vurmuşuz. Evrim iskelet atar diye zehir attım. Ha gayret ha gayret, az kaldı. Aman diyeyim, aman diyeyim.
What up? Future King over here.
Duvar yıkıcı gelebilir diye zehir attım bir de. Duvar yıkıcılar tamamen ölüyor zehire. Büyülü okçu kaçırmışız ama çok da problem değil. Umarım ana kulesini açmaz yavru ejderle. Gerçi açsa da artık bu iş bitti ya. Baya baya öndeyiz, o yüzden fark etmez. Tamam, son bir zehirimiz var.
What up? Future King over here.
Çok güzel bir galibiyet Remelin'e karşı. Bugün bayağı bir kupa ve sıralama yükseldik. Yarın da kassak var ya bayağı yükseliriz. Son bir maçımız var. Oy, Mugi geldi karşıya. Vay be, yalnız son maç da tam son maç oldu. Neyse, umarım yeneriz. En son kupa videolarımızdan bir tanesinde bizi yenmişti. Umarım bugün olaylar biraz farklı olur. Hadi bakalım. Varil atmam gerekecek muhtemelen. Aynen öyle. Mugi'nin kullandığı deste böyle çok mütevazi bir binici destesi ve bence eşi bizde. Hani hata yapmazsak, böyle özel bir silah yoksa Mugi'nin, biz kazanabiliriz. Ama unutmayın, iyi bir oyuncu her zaman bir şekilde gizli silah buluyor yani.
You numbskulls.
3 kart döngüsüyle beni döngü dışı bırakabilir belki. Sağ tarafta mezarlığımızı atabiliriz çünkü küçük prens boşa gidecek eğer mezarlık atmazsam. Oy, çok güzel vurduk. Ben daha iyisi olmasını beklerdim bugün ama herhalde elinde hiçbir şey yoktu. Binici bekliyorum. Havanım hazır. Ana kule aktivasyonu da geliyor. Çok iyi. Şu an iyi başladık, nazar değmesin. Bu arada video arasında şundan da bahsedeyim hazır karşı Mugi varken. Ben canlı yayınlara başlıyorum. Kick platformuna geçiyoruz artık. Eğer siz de yayınlara gelmek isterseniz Kick platformuna takip edebilirsiniz. Bildirimleri açarsanız ben yayın açtığımda hemen gelirsiniz. İzleyicileri eklemeyi falan planlıyorum. Yani güzel planlarım var. Hepinizi bekliyorum. Videodan sonra artık ayarlarsınız. Mezarlık atmadım çünkü çok agresif olurdu ve binici yerdik. Güzel. Şimdi 3 kart döngüsünü uyandırıp bir anda binicileri sallayabilir. O yüzden dikkatli olmalıyız. Özellik basarsa da bu küçük prens onu tutar.
Excuse me, don't you know who I am?
Köprüden iskelet bırakabiliriz çünkü kulesinde topçu olduğu için illa bir şey atmak zorunda kalıyor. O ateş ruhu kule zıplamasın diyecektim, havana döndü zaten.
What up?
Boşu boşuna küçük prens atmış olduk ve bunun sonuçları kötü olabilir. Havanı çevirmem lazım.
What up? Future King over here.
Güzel. Fişekçi bekliyorum, o yüzden yavru ejder attım.
Oh, Guardian!
Oh güzel güzel. Şaka maka iyi çevirdi. Birazcık daha agresif açmam lazım. Evrim isketlerim var diye agresif oynadım şu an. Şu havanı çevirelim bir an önce.
Doing it for the
Şaka maka şu an Mugi'yi yeniyoruz. Mugi dünya şampiyonu oldu. 250 bin dolar kazandı daha yeni. Güçlü madencisini kullandığı için şövalyeyle girdim yakın menzilden. Oh, çarpma atacağını biliyordum, o yüzden havan atmıştım. İki zehir çevirmeye çalışacağım. Çok tehlikeli.
Excuse me, don't you know who I am?
Fişekçi atabilir diye şövalye attım. Kazandık mı? Vay be. Baya güzel maçtı. Yani iyi zorladı onu söyleyeyim ama baya bir sıralama yükseleceğiz gibi gözüküyor. Bakalım dünyada kaçıncı olmuşuz? Evet, 46.lıktan başladık. Dünyada 20.liğe kadar kastık. Yarın bir tane daha verirsem kupa videosunu bayağı yükselmiş oluruz. Ama her gün kupa videosu olmaz arkadaşlar öyle. Ama eğer beğeni atarsanız, yorum atarsanız derim ki hani çekmemi istiyorsunuz. Ve maçlar bu şekilde. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yarın 17'de tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay.